İnsanlar karanlıkta, soğukla mücadele etmek zorunda bırakılır. Isparta kenti Orta Çağ karanlığını yaşadı. Sibirya soğuğu ile mücadele etmek zorunda kaldı. Dünyanın yaşamadığı olaylarla karşılaştık. Belki de bir ilki yaşattı ülkemize iktidarımız. 3 gün boyunca sanayi bölgelerine elektrik verilmedi. Doğalgaz verilmedi. Üstelik doğalgaza ve elektriğe bu kadar zam yapılmışken, faturalar 3'e 4'e katlanmışken bir de kesintilerle karşılaştılar. Bursa'mızda toplam 18 tane OSB, Organize Sanayi Bölgesi var. OSB'ler ülkemize özgü kuruluşlardır. Bizler için, ülkemiz için övünç kaynağıdırlar. Gururumuzdur onlar. Ürettikleri yurt dışına satarak ülkemize önemli ölçüde gelir sağlarlar. Borçlarımızı, bütçe açığını kapatmak için üretirler. Pazar bulurlar, çabalarlar. Üretim için gereken ham maddeyi bulurlar. İş gücü yaratırlar. İktidarlardan beklentileri ise üretim için gereken elektriği, doğalgazın sağlanmasıdır. Bunlar düzenli olarak ve ucuz maliyette sağlanırsa iş dünyası dünya ile rekabet edebilir. Kesintiler, kısıntılar üretimi durdurur. Rekabet koşullarını sekteye uğratır. Azalan üretim fiyatları da tetikler. Yükselen maliyetler satış fiyatlarına yansır, toplumun alım gücü düşer. Üretim için gerekli olan enerji kaynaklarına yapılan zamlara ne demeli? Yetkililerden aldığımız bilgilere göre geçen yıllardan bu yana Ocak 2021, Ocak 2022 tarihleri arasında elektriğe %219, doğalgaza %443 oranında zam yapıldı. Bu zamlar maliyetin yüksekliği için tüketiciye daha da pahalıya mal oldu. Daha da pahalıya olan gene halka oluyor, millete oluyor. Kesintiler, kısıtlamalar her ölçüde telafi edilebilir. Kesinti öncesi ya da sonrası yapılacak çalışmalarda eksiklikler giderilebilir. Ama kaybolan güveni kim getirebilir? NOSAB'da, Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nde 30 tane yabancı firma var. Bunlar bu kesintileri anlayamadılar. Bir sanayi bölgesinde, bir üretim alanında hükümet eliyle elektrik nasıl kesilebilir? Doğalgaz neden verilmez? Bunu yabancılara anlatmak çok zor. Hatta olanaksız. Ülkeye güven kayboluyor. Müşterilerin sağlığı yok oluyor. Saygınlığı da yok oluyor. Güven kaybolunca yabancı ülkelerdeki alıcılar başka ülkelere, başka arayışlara yöneliyor. Ayrıca kesintilerden dolayı üretimin durması halinde üretici firmaya ceza kesiliyor. Üretim arttıkça faturalar yükseliyor.
İktidar sanayiden hem ihracat yapmasını istiyor hem de cezalandırıyor. Yanlış yönetim, beceriksiz yönetim sanayiciye balta vuruyor. Sanayicinin iktidardan beklediği sadece güven ve istikrar. Güven ve istikrarı sağlasın yeter. Sanayici diyor ki, gölge etmeyin, başka ihsan istemeyiz. Bir de halkımıza olan yansımalarına ve etkilerine bakalım. Elektrikler aydınlatmıyor. Doğalgaz ısıtmıyor. Ama gelen faturalar cepleri yakıyor. Çünkü fatura bedelleri 3'e 4'e katlandı. Şarteller indi, vanalar kapandı. Yurttaşlar faturaları yakarak ısınıyor ve aydınlanıyor. Ülkeyi ampul yönetiyor ama yurt dışı gaz lambası ve mum dönemine, yurttaşı gaz lambası ve mum dönemine geri götürdü. Bu açıklamayı yapan partilerimiz Demokrat Sol Parti, Genç Parti, Memleket Partisi, Doğru Parti, Gelişim ve Demokrasi Partisi, Türkiye Değişim Partisi, Cihan Partisi, Liberal Demokrat Parti, Bağımsız Türkiye Partisi. Saygılarımızla çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanlar, burada Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı yok. Yeni bir ittifak mı bu? Bununla ilgili de bir açıklama alsak memnun oluruz yani.
Evet. Evet değerli basın mensupları, bu bahsettiğiniz ittifak değil, Bursa için Birliktelik İttifakı adı altında taşınıyor. Bursa için yapmak istediğimiz her şey öncelikle Bursa için. Bunu öncelikle bildirmemizi isteriz, bilmenizi isteriz. Konuyla alakalı 9 tane il başkanımızın ortak kararıdır. Bu şekilde yazılarınızı, grafiklerinizi oluşturursanız daha mutlu olacağız. Doğru mudur arkadaşlar? Bursa için birlikteliğimizdir. Temel ana fikrimiz, yola çıkış modumuz budur.
Bursa birçok şeye öncülük etti. Yeni bir ittifaka da öncülük niye etmesin?
Neden olmasın? Tabii tarih belki bir gün tekerrür eder. Su akar yolunu bulur değerli arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Evet, başka il başkanı arkadaşlarımdan konuşmak isteyen varsa Sayın DSP İl Başkanım Cihat Başkanıma vereyim. Peki Güner Başkanımdan ben yaş itibariyle organize edeyim dedim ama neyse.
Evet, değerli basın mensupları, değerli Bursalı hemşehrilerimiz, az önce İrfan Bey'in sorusuna yönelik olarak ben de bir açıklamada bulunmak istiyorum. Başkanımı teyit etmek açısından. Doğrudur. Bursa'nın çok büyük sorunları var. Bursa'nın merkezi hükümetten katkı alamadığı dev sorunları var. Bunları belediyelerin kendi içinde bile çözebilmesi o kadar kolay değil.
Çünkü bu sorunlar bugüne özel sorun değil. Bunlar 50-60 yıllık, 70 yıllık sorunlar. Dolayısıyla biz siyasi partiler olarak, Bursa İl Başkanları olarak, 9 siyasi parti olarak Bursa'yı öncelik alan, Bursa'yı önceleyen, Bursa'nın sorunlarını dile getiren, kamuoyu oluşturan, hatta çözüm önerilerini de dile getiren bir yapıyız. Ve ismine de az önce Sayın Başkanımın dediği gibi Bursa için birlik koyduk. Geçen hafta ikinci eğitimde ikinci yarı yılın başlaması nedeniyle Bursa'daki eğitimin sorunları, okulların, yıkılan okulların sorunları, yapılmayan okulların durumlarını konu ettik.
Sevgili seyirciler, Uludağ TV ekranlarında bizler 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda şu anda gerçekleşen, özellikle yılın son aylarından başlayarak bugüne kadar gelen ve enerjiye yüksek fiyat konusundaki artışların sebebiyle Bursa'da öğle vaktinde 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda gerçekleşen bir tırnak içerisinde birçok partinin
Bir basın açıklamasında bulunduk. Bugün de sanayide doğalgazın, enerjinin verilmemesi ve enerji fiyatlarının artmasının hem sanayimize hem de Bursa halkımıza nasıl yansıdığı konusunda bir basın açıklamasıydı. Dediğimiz gibi bizim önceliğimiz Bursa, kalbimiz Bursa için atıyor. Teşekkür ederim.
eylemine, protestosuna ve yüksek zamlara enerjide geriye çekilmek adına geriye çekilmesini isteyen il başkanları bir araya geldi.
Sayın basın mensupları, Bursa için Birlik İttifakımız diyelim.
Peki kimler burada?
Bizim yapmak istediğimiz Bursa'daki bütün sorunları başkanlarımın söylediği gibi anlatabilmek.
Hemen bununla ilgili detaylı paylaşımı yapalım.
Ve bunu sürekli her hafta cumartesi günü Bursa'nın herhangi bir sorunuyla ilgili her türlü bize de uyarıda bulunabilirsiniz.
Demokrat Sol Parti İl Başkanı, Genç Parti İl Başkanı, Memleket Partisi, Gelişim Demokrat Parti İl Başkanlığı, Türkiye Değişim Harekatı, Cihan Partisi, Liberal Demokrat Parti ve Bağımsız Türkiye Partisi il başkanları, önemli isimleri kente
Biz de elimizden geldiğince Bursa'nın sorunlarını dile getirelim. Bu her hafta cumartesi günü belirli bir sorun üzerinde burada bulunan il başkanımla beraber anlaşma yaptık. Sadece ve sadece şu andaki bütün düşüncemiz Bursa için birlik.
bir araya gelme yapıyor. Ekranlarını yeni açmış olan izleyicilerimiz varsa hemen bunu paylaşalım, tekrar edelim.
Değerli il başkanlarının da dediği gibi bizim bu anda şu anda yapmış olduğumuz bunlar Bursa'nın sorunlarını her ne şekilde olursa olsun dile getirmek, aynı zamanda değerli vatandaşlarımızdan da bizlere bir şekilde ulaşıp varsa sorunlar onları da burada paylaşabilmemiz anlamında çok güzel olur değil mi başkanlarım?
Şu anda eski adıyla Homara Meydanı, yeni adıyla 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda toplanan birliktelik, enerjiye son aylarda gelen yüksek fiyatlar sebebiyle bir basın açıklaması, bir bildiri, bir bütünleşme yapma ihtiyacı duydu. Az önce söylemiştik, 9 tane partinin il başkanları şu anda Uludağ TV ekranlarında, kameraman arkadaşım da sizlere gösterdiği gibi canlı yayında
Bizler zaten mümkün olduğu kadar vatandaşın, halkın istek ve arzularını yerine getirmek için mücadele ediyoruz.
düşüncelerini Bursalılarla paylaşmaya devam ediyor. Kimler burada demiştik?
Yani burada diğer siyasi partilere mensup arkadaşlarımızla beraber bir araya gelmemiz halkın, vatandaşımızın zaten rahatı, ferahı ve huzuru için.
Hemen söyleyelim. Demokrat Sol Parti DSP'nin il başkanını burada görüyorum. Genç Parti il başkanını da yine burada grup içerisinde görüyoruz.
Yani burada öncelik hedefimiz vatandaşın huzuru, mutluluğuysa biz buradayız zaten.
Memleket Partisi il başkanı. Bunları tek tek sayalım ki Hani 9 tane partinin Bursa'da birlik olarak adlandırdığı il başkanlarının meydana çıkarak gelen zamları, özellikle enerjideki yüksek fiyatları bir nevi kendi dilleri döndükçe Bursa'da kamuoyuyla paylaşmaya, vatandaşlara bildirileri açıklamaya tek tek devam ediyorlar.
Herhangi
Sırasıyla mikrofon da el değiştiriyor.
Evet, bu birliktelik bir gereksinmeden doğdu.
Parti il başkanları burada.
Ülkemiz zamlar altında ezilirken, yokluk sıkıntı çekerken,
Demokrat Sol Parti, Genç Parti, Memleket Partisi, Türkiye Değişim Partisi, Liberal Demokrat Parti ve Bağımsız Türkiye Partisi olarak bizler de söyleyelim il başkanlarının şu anda Uludağ TV ekranlarında sizlerin de canlı olarak takip etmiş olduğunuz 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'ndaki basın bildirisi kamuya, kamuoyuna açık olan bir alanda toplamış, onların tabiriyle bir haykırışı da ekranlara sevgili seyirciler getiriyoruz.
yönetenlerin kendi aralarında birbirlerini aşağılayan, birbirlerine nefret dilini kusan yöneticileri gördükçe insanların umudu daha da bir azalmaya başladı. Bizler hem Bursa'nın sorunlarını yerinde tespit etmek, hem çözüm yolları üretmek dışında aynı zamanda büyüklere örnek olmak da istedik. Buradaki birliği yaratan partiler ve arkadaşlar herhangi bir çıkar gözetmeksizin yalnızca Bursa'nın sorunlarına çözüm üretmek ama farklı siyasi düşüncedeki insanların da bir araya gelebileceklerini, ortak payda üzerinde buluşabileceklerini de göstermek istedik.
Uludağ TV ekranlarında il başkanları tek tek konuşmaya devam ediyor. Kendi düşüncelerini, kendi görüşlerini paylaşıyorlar. İstiyorsanız biraz kulak verelim.
Böyle bir örnekteliğin, böyle bir birlikteliğin Türkiye'ye, ülkemize ben örnek olmasını diliyorum. İnsanlar ortak sorunlara selam ve saygılarımı selamlıyorum.
Genç Parti İl Başkanı Okan Polat az önce mikrofonu aldı ve konuya dair açıklamalarda bulundu. 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda bir birliktelik, 9 tane partinin bir araya geldiği noktada enerjiye gelen yüksek rakamlar, yüksek fiyatlar, deyim de yerindeyse sevgili seyirciler, zamlardan sonra özellikle Ocak ayında ve bunu 31 Mart, düzeltelim 31 Aralık'tan sonraki dönemde elektriğe gelen son dönemlerdeki yüksek partinin il başkanı, Demokrat Sol Parti, Genç Parti, Memleket Partisi, Bağımsız Türkiye Partisi ve birçok parti yayın esnasında onları sıraladım.
Seslendik size. Bursa yeniden bir birlikteliği Türkiye'ye örnek teşkil ediyor. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı'nın haricinde de siyasi partilerin olduğunu ve milletin bunlara teveccüh ettiğinin en güzel örneğini Bursa'mız gösterdi ve 9 siyasi parti bir araya gelerek Bursa'nın sorunlarını dile getiriyor.
İşte buradalar il başkanları sevgili seyirciler. Fomare Meydanı, diğer adıyla 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda böyle bir açıklama yapma ihtiyacı duydular.
Umarız merkez medya sadece birilerinden destekli siyasi oluşumları değil de halkın da destek verdiği siyasi oluşumları sizlere anlatmaya devam eder.
Bir birliktelikten bahsedildi. Toplantıyı özetleyecek olursak işte il başkanları şu anda
Biz Üçüncü Göz Medya ekibi olarak her zaman
alkışlarla tabii zaman zaman geliyor. Vatandaşın da bu saatlerde, günün öğle saatinde hani haberdar olmayanlar için böyle bir birliktelikten, böyle bir toplantıdan burada kalabalıkta
tekrar teşekkür ediyoruz siyasi.
Onlar da kulak kabartıyorlar. Sevgili seyirciler, canlı yayındayız. Burası 15 Temmuz Demokrasi Meydanı. Uludağ TV ekranlarında bizler 9 tane partinin il başkanının geçen hafta almış olduğu karardan sonra özellikle enerjiye gelen yüksek fiyatlar ve devamında bunu bir nevi protesto şeklinde meydanda toplanarak az önce canlı yayında sizlerin de izlediği gibi 9 partinin il başkanı tek tek mikrofonları alarak ellerindeki bildirileri, kafalarındaki düşünceleri Bursalılarla bu kalabalıkta vatandaşlarla birlikte paylaşmaya devam ettiler. O paylaşım, o mikrofonla ilgili gördüğünüz şeylerde sevgili seyirciler.
Canlı yayın olacak.
Ben sizi takip ediyorum. Sürekli olmasa da bayağı bir
YouTube kanalından olacak.
İstiyorsan şöyle bir dolaşalım mı? Tek tek konuşalım istiyorsan. Gel böyle. Bir birlikteliği az önce söylemiştik. Hanımefendiler orada, beyefendiler burada. Bu kalabalık 9 İl Parti Başkanı beraberindeki birliktelik heyet şu anda 15 Temmuz sevgili seyirciler Demokrasi Meydanı'nda az önce düzenlenen basın toplantısından sonra, basın bildirisinden sonra bir araya geldiler. İstiyorsan şöyle yanlarına doğru gidelim mi? Sevgili Ercan. Hadi gel istiyorsan.
Kapsamda izni de alacağız.
Bir merhaba diyelim size. Nasılsınız? Uludağ TV ekranlarında canlı yayındayız şu anda. Yaklaşın efendim biraz. Geldiniz buraya.
Geç kaldığım için pek
Bir bildiri diyebiliriz. İstiyorsanız birkaç adım daha atın şöyle bir sesle. Tam takip ettiniz olanları. Ne düşünüyorsunuz?
Pek dinleyemedim aslında ama.
Hı hı. Son bölüme mi yaklaştınız?
Evet.
Burada oldunuz.
Yolda olduğum için.
Enerjiye gelen yüksek fiyatlar bir nevi protesto edildi.
Evet, çok,
Ne düşünüyorsunuz?
Çünkü daha zammı gelmeden faturalar birikti. Bizim iki fatura birden geldi. Daha zammı almadan faturalar birikmiş oldu.
Peki.
Fazlasıyla.
Teşekkürler. Farklı farklı yüzlere de mikrofon uzatmaya devam edelim.
Merhabalar. Şu anda canlı yayındayız. Uludağ Tv ekranlarında. Burada bir birliktelik vardı. Siz de eşlik ettiniz. Neler yaşandı burada? Amaç neydi?
Amacımız Bursa üzerinde etki yaratabilecek gibi bir birliktelikle halkı uyandırmaya çalışmak, elektrik faturalarına karşı olan bu tepkilerini dile getirecek ortamları yaratabilmek amacımız buydu.
Peki, teşekkürler. Farklı farklı sevgili seyirciler, yüzlere mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Hanımefendiler burada nasılsınız? Bu arada fotoğraf mı çekiliyor? Abi gel.
Biz fotoğraf alacağız ama evet, kadınlar olarak.
Öyle mi? Sebastian, canlı yayındayız.
Tamam, görüşelim o zaman.
Canlı yayındayız efendim. Uludağ TV ekranları.
Merhabalar.
Merhaba.
Memleket Partisi'ndenim. İsmim Esra Arıkan. Onların tümünü etki eden bu sorunu dile getirmekti. Bunu da başkanlarımız çok güzel yaptılar. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Farklı üzere sevgili seyirciler. Mikrofonu uzatmaya devam edelim. İstiyorsan Ercan sen yaklaş. 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda parti başkanları 9 tane partiden bahsettik. Buraya geldiler. Özellikle son dönemlerde enerjiye gelen zamlar, yüksek fiyatlar protesto edildi. Onların içinde olalım canlı yayına Uludağ TV ekranlarında. Hala devam. İstiyorsan gel, canlı yayındayız şu anda. Şöyle bir hemen burada. Efendim Uludağ TV ekranlarında canlı yayındayız. Bizler de takip ettik.
Evet, buyurun.
Sizler de az önce söz aldınız, konuştunuz, bir birliktelikten bahsettiniz.
Evet.
Ciddi de bir kalabalık vardı. Bu haykırışın nedenini bir kez daha canlı yayında Uludağ TV ekranlarında bizimle paylaşır mısınız?
Tabii. Şimdi biraz önce de ifade ettim. Bursa 3 milyon 100 bin nüfusuyla hala nüfusu artan illerden biri. Ve gerçekten 70-80 yıldan bu yana gelen sorunları var. İşte kaçak yapılaşma, çarpık yapılaşma, hava kirliliği, çevre kirliliği. Bunlar belki bugünkü iktidarın ya da belediyenin sorunu değil. Geçmişten gelen sorunlardı. Ama bu sorunlar maalesef çözülemiyor. Bu sorunların çözülebilmesi için de yerel kaynakların yetersiz olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun için merkezi hükümetten mutlaka Bursa ürettiğinin karşılığını alması gerekiyor. Ancak Bursa üretiyor ve bu bir anlamda da kendini tüketiyor. Ancak genel merkezden, merkezi hükümetten bu konuda yeterince destek az önce söylediğim gibi gelmiyor. Şimdi Bursa'nın sorunlarını biz dile getireceğiz. Dile getirmeye devam edeceğiz. Az önce ifade ettiğimiz gibi Bursa için birlik grubunun, ekibinin, 9 partiden oluşan bu ekibin tek bir amacı var. Bursa'nın sorunlarına Dikkat çekebilmek, kamuoyu oluşturabilmek, ilgililere bunları ulaştırabilmek ve yine çözüm yollarını da önerebilmek ve bu çözüm yolları içinde çalışmaları sürdürebilmek. Amacımız bu. Dediğimiz gibi kalbimiz Bursa için atıyor. Bursa bizim için çok önemli. Güzel bir şehir. Ancak son yıllarda irtifa kaybeden bir şehir. Hızlı tren halen merkezi hükümetten kaynaklanan, onların yeterince bu sorunlara ilgi göstermemesinden kaynaklanan sorunları da var. Ülkenin sorunlarından Bursa'nın sorunlarını çok ayıramıyoruz ama Bursa'ya özel sorunları da dile getirmeye devam edeceğiz.
Peki, teşekkürler. Canlı yayınımız devam ediyor. Aslında yavaş yavaş sonlandıralım. Sevgili Ercan, burada 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda 9 tane partinin il başkanları, partiye ait önemli isimler, önemli aktörler yaklaşık bir saat önce bir araya geldiler. Bir basın toplantısı bildiri vardı. Son dönemlerde enerjiye gelen yüksekliğin birlik gününde 15 Temmuz Omara Meydanı'nda, burada Demokrasi Meydanı'nda bir nevi protesto edildi. İl başkanları konuştu. Bizler de Uludağ TV ekranlarında canlı yayındaydık. Ve yavaş yavaş sonlandıralım canlı yayını. Bundan sonraki Bursa'daki farklı etkinliklerde yine Uludağ TV olayın ya da adresin olduğu yerde kamuoyunu aydınlatacak canlı yayınlarda, sokaklarda, mahallelerde, caddelerde, Bursa'nın hemen hemen her yerinde sizlere canlı yayınlarda birlikte olacağımızı söyleyelim, haberdar edelim, bunu paylaşalım. Bizlerden şimdilik hoşça kal diyelim. Hoşça kalın.
Güzel. Senin misafirin. Hayda. İyice bu. Korktu bu iyice. Benim 1000 tane üyem var, haberin var. 1000 tane üyem var.